Bravo, bravo. Çalıştığımız gibi. Benim etrafımda. Etrafımda. Evet. Şimdi devam edebiliriz yolumuza. Ne yapıyorduk? Emniyet kemerimiz. Aynamız zaten ayarlı. En son sen arabayı buraya getirdin. Çok da iyiydin artık. Direksiyonun çok iyi. Kontrollerin çok iyi. Yokuş aşağı, eğim aşağı arabayı kaldıracağız. El frenimiz çekili. Çalıştırıyoruz. Debriyaj ve fren yapıyoruz. El freni bırakıp artık ayağımızı frenden indirip yolu ortalayıp ilerleyebiliriz. Bravo. Bravo. Çok iyi. Vitesi 2'ye alabiliriz artık. Araba vites geçişini bekliyor. Mükemmel. Vites geçişlerinde de çok iyiyiz. İki kademede debriyajı bırakıyoruz. Ve devam ediyoruz. Bravo.
Sağ mı sol mu hoca?
Solda manzara güzel. Sağda da neydi belirsiz.
Bir sol duruşu yaparız yine isterseniz.
Sol iyidir. Sol iyidir. Şimdi bir geri vites çalışalım hemen. Pratik yapalım. Fırsat bu fırsat. El freni ihtiyacımız yok. Yarım debriyaj yapacağız. Arabayı titremeye başlayınca frenden ayağımızı çekeceğiz. Bravo. Direksiyonumuzu çevirebiliriz artık. Direksiyonumuzu çevirebiliriz. Yeter bu kadar. Yeter. Şimdi ileriye takacağız. Birinci vitese. Ayağımızı debriyajdan öğrendiğimiz gibi yavaşça kaldırıyoruz. Gazı bir parça kullanacağız. Çünkü yokuş eğim yukarı. Olabilir. Olabilir. Hiç sorun değil. Hatamız şuydu. Debriyajın tam şeyini yapamadık. Manevrasını tam doğru yapamadık. Şu an izliyorum ayakları ben. Bravo. Şimdi yavaş kaldır debriyajı. Harika. Harika. O son kısım çok önemli. Debriyajın o en son birkaç santimi. Bravo. Artık muhteşem bir yere geldik. Buradan aşağıda istediğin kadar sürebilirsin. Özgüveni mükemmel. El freni sende, her şey sende.
Buradan bir hava alalım.
Cam kırıkları gördüm hocam. Çok iyi.
Çok iyi. İnmek için uygun mu araba? Gördüğün gibi değil. Arabayı durdurmadın. Direkt en son yapacağın şeyini emniyet kemerini çözdün. Önemli değil. Hadi bakalım çıkalım arabadan.